Gözün öteki organlara oranla daha spesifik bir durumu var. Göz sanki daha karmaşıkmış gibi bir şey oluşuyor insanın zihninde. Yani sanki akciğer böyle hani lömbek gibi bir şey abi falan. Bağırsak dediğin zaten işte hep aynısı ve metrelerce devam <laughs> ediyor falan. Hani öyle bir şey var ama göz dediğin şey böyle hani mikro teknoloji, kendi içinde acayip ince hassas ayarları var falan gibi bir şey oluşuyor. Önce bu gerçek mi? Yani yoksa
Seninle bir akciğer ya da bağırsak programı yapsak hemen bu konuya tövbe edersin. Çünkü akciğerin sadece nefes alıp verme ve gaz değişimi döngüsündeki görevlerini ve evrimini konuşmaya başlasak dersin baba bu nasıl hikaye? Gözünki aslında çok daha anlaşılır. Yani bizim şu andaki bakış düzeyimizden anlaşılır. Duyuların arasında böyle bir karmaşıklık ya da hiyerarşik öncelik gibi falan bir durum yok. Hepsi sadece spesifik işte bir uzay istasyonundaki ya da
gözün değerinden kaynaklı o zaman böyle hissediyoruz biz. Yani.
tabii şimdi bizim duyu verimizin %70'i görmeden geliyor abi. Primatların böyle bir özelliği var. Ağır görsel canlılarız. O kocaman gözlerimiz olması ondan. Ve beynin de bir uzantısı. Hani insanın dünyaya açılan kapısı. O yüzden subjektif olarak bizim için çok önemli.